Amına koyayım Arda. Şimdi bak artistleniyor bana Arda. Gelsin kapışalım. Ben bekliyorum onu. Onu döveceğim ben. Artistleniyor Madrid'e gitti diye. Şimdi onu döverim. Bir daha ayağa kalkamaz. Sakat kalır, topa da vuramaz. Ağzına sıçarım. Bizim buralar kokmuyor, tamam mı hacı? Şimdi bizim formalar çok güzel. Dünyanın en iyi forması bizde, tamam mı? Stadımızı kim beğenmiyormuş la? Sıçarım onun ağzına. Bizim stat oradaki stat'tan iyi la. Artistleniyor. Oraya gitmiş sattı Galatasaray'ı ibine. Döverim ben onu valla. Hadi gelsin siksin. Semih'i de beni de sikecekmiş. Gelsin hadi, bekliyorum. Bekliyorum hadi. Tatilimi bekleyeceğim. Gelsin hadi. Bekliyorum ben. Türk Telekom Arena'nın çıkışında bekliyorum seni ha. Atatürk direğin orada, tamam. Türk bayrağın orada. Hadi gel. Yemiyor mu? Yemiyor mu? Yemez tabii. Gel hadi. Yemiyor. İşte anca sen gol atmayı bilirsin. Geri zekalı, engelli. Ben onu ağzına sıçarım. Yemin ederim. Dayak istemezsin. Yemin ederim onu döverim. Ben onun abisiyim. Sikerim onu. Emre de artist. Hepsini toplayacağım. Evet şimdi ben haberlere geçeyim.